Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu yıl çok moda olan bu saç bandanalarından yapacağız. Çok kolay bir model olacak. File olarak çalışacağım. 3 boy çalıştım. 3 boyu hangi tığlarla nasıl yaptığımı videonun içerisinde göstereceğim. Şimdi bu daha çocuk boyu. Şunlar aynı ölçülerle örülmüş, farklı tığ numaralarıyla örülmüş olanlar. Biz şimdi videoda pembe olanı öreceğiz ve videonun sonunda hangisi ne boyutta, hangi ölçülerde bunu belirteceğim. İsterseniz videomuza geçelim. Evet, pembe ipimle başlıyorum. 3,5 milimetrelik tığım dediğim gibi aldık. Bir tane sıkılama düğümü atıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, toplamda 114 tane zincir çekiyoruz. Evet, ben 114 tane zincirimi çektim. İsterseniz biraz daha fazla çekebilirsiniz. Şimdi buradan 8 tane sayıyorum. 2, 4, 6, 8. 8.'ye hemen gelip buraya bir sık iğne yapıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çekiyorum ve 7 tane sayıyorum. Şimdi şu dibinde de var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.'yi sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar 7 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra tekrar batıyoruz. 1 sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.'ye batıyorum. Şimdi bu şekilde delikler oluşturacağım. 7 zincir sık iğne, 7 zincir sık iğne. Toplamda şununla birlikte 16 tane olacak. Evet, ben 2 zincir fazladan çekmiştim. Arttı. 114 zincir tam geliyor arkadaşlar. Şimdi 4 tane zincir çekeceğim. Buraya kadar geldim. 1, 2, 3, 4. Şunu da göstermek istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16. Şu küçük delikle birlikte dediğim gibi 16 tane yapmanız gerekiyor. 4 zincirimi çektim. Tam ortasına batıyorum ve yine bir sık iğne yapıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrardan tam ortasına batıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrardan tam ortasına batıyorum. Bu şekilde tekrardan sıra sonuma kadar gideceğim. Evet, şimdi köşeye kadar geldim. Tekrar 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve şuranın en köşesine batıyorum. Ve bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Döndürüyorum ve sık iğne yapıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrar buraya batıyorum. Şimdi nasıl göründüğünü göstereyim. Şimdi burası böyle oldu. Şimdi sıra sonuna kadar yine 7 tane zincirlerimizle boşluklara batarak devam edelim. Şimdi sıra sonuma geldim. Şöyle şurası dönüş yaptığımız yer. Şurası ilk yaptığımız boşluk. 7 zincirimi çektim ve ilk yaptığımız boşluğa batıyorum. Yine sık iğnemi yapıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Yani buraya bir daha gitmiyorum artık. Döndürüyorum ve sık iğne yapıyorum. Tekrar 7 zincir çekiyorum. 2, 4, 5, 6, 7 ve içine sık iğne yapıyorum. Şimdi buradan sonrası artık bitene kadar aynı aslında. En son deliğe geldiğimizde yapıyoruz ve direkt buraya çıkıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi şurası dönme noktamızdı. Şu ilk yaptığımız boşluğa son batıyoruz. 4 zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Bu üçgen bir vaziyete gelene kadar bu işleme devam ediyoruz. Evet, bu köşeme kadar geldim. Bir tane kalana kadar yaptım. Şimdi tekrar alıyorum ve ters çeviriyorum en son kaldığım yerden. Bir tane son boşluğuma sık iğne yapıyorum ve şuradaki kanattan tutuyorum, bir sık iğne daha yapıyorum. Bunu bir trabzan sayıyorum, üzerine alıyorum ve içine toplamda şu baştakiyle birlikte 9 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 4, 6, 7, 8 ve 9. Şu araya bir tane sık iğne yapıyorum. Üzerine alıyorum. Bir sonraki boşluğuma 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sonra bu bir sonrakine tekrardan sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine tekrar 7 tane ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum. Sıra sonum neresi? Şu üçgenimin başı. Buraya kadar gelelim. Evet, şimdi ben bu sonuna kadar geldim. Şu an köşedeyim. Son 7 tane ikili trabzanımı yaptım. Son deliğime bir sık iğnemi yine yapıyorum. Ve şuradaki hemen köşedeki deliğime tekrar sık iğnemle tutunuyorum. Ve 40 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde 40 zincir çekiyorum. Evet, 40 zincirimi çektim. Hemen 39.'unun şöyle bir kanadından yakalıyorum ve kaydırma yapıyorum. Bir kanadından yakalıyorum, kaydırma. Bu şekilde bütün 40 zincirimi de böyle kaydırmalarla donatıyorum. Şurada buluşuyoruz. Evet, bağlama noktamı yaptım. Şimdi bu köşeye kadar geldim. Şimdi tekrar bu köşeye yine kaydırmamı yapmaya devam ediyorum. Burada belki ilk zincir için geçirebilirsiniz bu şekilde içinden. Sonra tekrar tek kanadından yakalayarak bu sırayı da böyle devam edeceğiz. Evet, tek kanadından yakalayarak şu sona kadar gideceğiz ve 40 zincir çekeceğiz tekrardan. Şimdi gördüğünüz gibi bu köşeye kadar bitirdim. Şimdi tekrardan 40 zincir çekeceğim burada. 2, 3 şeklinde aynı buradaki işlemi yapacağım. Biraz önce yaptığım gibi 40 zincirimi çektim. 39.ya hemen bir kaydırma yapıyorum. Sonra diğerine sadece tek kanadından yakalıyorum. Bu şekilde buraya kadar yapıyoruz. Evet, buraya kadar yaptım. Şimdi şu şekilde yapacağız. Bu ilk sıraya sık iğne yapmam gerekiyor. Bu ilk sıranın devamı olduğu için. Şimdi bir tane dibine batarak bir kaydırma yapıyorum. Bir tane de içine sık iğne yapıyorum. Diğer tarafla eşit olması açısından. Üzerine alıyorum. Bu sefer şu ikili kısımlarım denk geliyor. 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sonra şuna boş tekli olana bir tane sık iğnemi yapıyorum. Üzerine alıyorum. Bir sonrakine yeniden 7 tane ikili trabzan yapacağım. Bunu bu şekilde buraya kadar yapıyoruz. Yine 7 tane ikili trabzan, bir tane sık iğne, 7 tane ikili trabzan, bir tane sık iğne olarak buraya kadar gelelim. Bu ucuma kadar yaptım. Bir tane sık iğnemi yapıp şöyle ipimi bir miktar bırakarak kesiyorum. Kestikten sonra şöyle çıkardım. Gördüğünüz gibi. Bunu hemen şuradaki ilk tepemdeki ilk ikilime tığımı geçiriyorum ve bunu aradan çıkarıyorum. Sonra şu son ipin çıktığı yerden tığımı çıkarıyorum. Tekrar ipimi geçiriyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra buradan bağlama yapacağım. Aralardan geçireceğim ve bitireceğim. Şimdi bu aşamada hafif ütü yapıp geliyorum. Sonra ölçüleri veriyorum. Daha küçüklere nasıl uygulanacağını da yine göstereceğim. Hafif ütü yapalım. Ütüyü böyle çok sıcak basmayın. Koton ipler süner. O yüzden böyle çok hafif bir buhar, yani buhar, çok buharlıysa bile çok hızlı bir şekilde geçin. Düzgün dursa yeter. Fazla açma yapmayın lütfen. Hemen ütümü yapıp geliyorum. Evet, ben bunları tamamladım. Şimdi size ölçülerini vereceğim. Ölçülerini de daha önceden sizin için hazırladım. Şimdi şu elimizdeki pembe olanı 3,5 mm tığla ördüm. 114 zincirle başladım. Kenarları 40'ar zincir ve 16 boşluktan oluşan bir yapı oluşturdum buraya. Ve ölçülerimiz şu şekilde oldu. Şu ana gövdemiz 50 cm, uçtan uca 88 cm, yukarıdan aşağıda 20 cm oldu. Burada ikincisi de şu aynı ölçülerde, yani 114 zincir ve 40 zincirle devam eden 16 boşluklu yapımız, diğer sarı olan. Onun tek farkı 3 milimetrelik tığla ördüm. 3 milimetrelik tığ da gördüğünüz gibi santim olarak biraz fark etti. Ortada 3 santim, en uzun kısımda 6 santim ve yukarıdan aşağıda 18 santimetre olarak değişti. En son olarak küçük çocuklar için yaptım. Ama tabii ki bu mesela 4-5 yaşındaki çocuğa rahatlıkla olur. Hatta daha büyüklerine. Daha küçük model yapmak isterseniz onu da anlatacağım nasıl yapacağımızı. Şimdi 3 milimetrelik tığ kullandım. 100 zincirle başladım. 40'ar zincir kenarlarına yaptım. 14 boşlukla başladım. 70 santim burası. Ana gövdemiz 43 santim. Yukarıdan aşağıda 16 santim oldu. Ben daha büyük veya daha küçük veya daha büyük tığlarla örmek istiyorum. Daha büyük deliklerle. Onu nasıl ayarlayacağım diyorsanız da şu şekilde ayarlayacaksınız. Evet, 7 zincirden oluşturacağımız için şu şekilde yapacağız. Şimdi 7 çarpı boşluk sayımız diyeceğiz.
7 çarpı boşluk sayısı. Burada çıkan sonuca atıyorum x diyelim. Ve üzerine kaç ekleyeceğiz? Kenarına 8 çekiyoruz. Şu küçük deliklerimizi 8 taneden yapıyorduk. Ama en sona da battığımız için bir fazlasını alacağız. Burada çıkan sayıma artı 9 ekleyeceğim. Ve çıkan sonuç x artı 9. Atıyorum boşluk sayım 6 olsun. 6 kere 7 42. 42'ye 9 ekledim. 51 ile başlamam gerekiyor gibi. İstediğiniz boyutta daha küçük, daha büyük vesaire yapabilirsiniz. Yani daha minicik bebekler <laughs> için şu kadarcık yeter. Mesela 5, 6 boşluklu ne kadar oluyor? Şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani çok küçük bebekler için küçük olur ama 7, 8. 8 mesela yeterli olur bebekler için gibi. Böyle büyütüp küçültebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şu sarı olanları anne kız kombini olarak Instagram sayfamdan hediye edeceğim. Ona göre takipte kalabilirsiniz. Çok yakın bir zamanda birine hediye etmeyi düşünüyorum. Bakalım neye göre yapacağımı henüz belirlemedim. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Herkese kolay gelsin.